Çok geç olmadan beni dinleyeceksin.
Burcu, aramızdaki her şey bitti, anlamıyor musun?
Günlerdir seni bekliyorum. Beni dinleyeceksin.
Peki. Seni dinliyorum.
Biraz önce bebeğimizi öldürdün Hazar.
Ne demek istiyorsun sen?
Ben hamileyim. Karnımda senin çocuğunu taşıyorum.
Olamaz. Yalan söylüyorsun.
Bunun yalanı olmaz. Hamileyim. Bebeğimin babası sensin. Söylemeyecektim. Hiç bilmeyecektin. Ama yapamadım. Dayanamadım. Madem senin de bir parçan, bunu bilmen gerekiyordu.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.